Dünya Boks Şampiyonası'ndaki gümüş madalyayla başlayan öyküde neler var siz söyleyin.
2004'ten sonra 2007'de bronz var Dünya Şampiyonası'nda.
De var.
15'te Dünya Şampiyonluğu var.
Spor eğitmenliği falan düşünmüyor musunuz?
Tabii ki ben zaten 10 yıl beden eğitimi öğretmenliği yaptım.
Nida.
Daha yeni bir ara verdim kariyerime.
Hoş geldiniz Adem Kılıççı, tebrik ediyorum.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sevgili seyirciler, değerli konuklar, genel kültür bilgi yarışması tutkunları, işte yine bir 10 soru bükücü başlıyor. Yine çok değerli bir konuğum var. Aslında siz onu tabii çok popüler bir yarışmadan tanıyorsunuz ama çok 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 başarılı bir boks geçmişi var. Çok değerli bir sporcu aslında. 2004 yılında Dünya Boks Şampiyonası'ndaki gümüş madalyayla başlayan öyküde neler var siz söyleyin.
2004'ten sonra 2007'de bronz var Dünya Şampiyonası'nda.
De var.
2009'da Akdeniz Oyunları'nda gümüş var.
Aman ne güzel.
2011'de Avrupa Şampiyonası'nda gümüş var.
Daha ne söylenebilir? Var galiba başka.
13'te var. Altın var.
13'te yine altın var.
Evet, altın var.
2015
14-15'te Dünya Şampiyonluğu var.
Dünya Şampiyonluğu hangi siklettesiniz siz?
Orta siklet 75 kilogram.
Orta siklette 75 kiloda. Yani karşınızda efendim sadece ve sadece Survivor'dan tanıdığınız birisi yok aslında. Çünkü onun geçmişinde çok ciddi bir emek var, çok ciddi ter var ve boks sporunda çok önemli başarılar var. Sizi ayrıca kutluyorum. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim, kitle sporu olarak boksu da diğerleri kadar izlemeye çalışıyorum ama onun özel bir seyircisi var galiba, doğru mu?
Teşekkürler, sağ olun. Tabii.
Biraz daha meraklısı ayrıdır.
Tabii daha fanatik olur boks severler.
Boks severler daha farklı olurlar. Adem Beyciğim, biz tabii sizi Survivor'dan hatırlıyoruz ama Survivor'da konuşuruz da daha çok sporla ilgili sorular soracağım ben sevgili Adem'e.
Tamam.
Birlikte yarışacağız. Peki bu aralar ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ne yapacaksınız?
Bu aralar yani zaten çıkalı bir 8, 9, 10 ay falan oldu.
Hı hı.
Zaten onun 4-5 ayı kendine gelemiyorsun. Anca normal hayata adapte olmak için harcıyorsun.
<laughs> O kadar sürüyor değil mi? O travmanın etkisi.
Tabii çok uzun sürüyor. İşte ondan sonra işte bir eğitim sürecim başladı. Biraz eğitim aldım. Hayata dair kendimle alakalı planlarım var.
Muhakkak.
Onlar içinde 33.
Kaç yaşındasınız artık? 33. Evet, yani yapmanın zamanı gelmiş değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi biz 10 soru soracağız. Kolay sorular bunlar genelde. Siz zirvelere alışkınsınız. Çünkü zirveleri seviyorsunuz.
Çok zor olmasın.
Evet, çok zor değil. Çok bildiğiniz bir zirveyi sormak istiyorum. Himalaya dağlarında bulunan ve dünyanın en yüksek noktası olarak anılan doruğun adı Everest midir, Mauna Kea mıdır, Kanchenjunga Dağı mıdır yoksa Makalu Dağı mıdır?
Everest.
Zirvesi. Everest zirvesi değil mi? Everest zirvesi. Sevgili Kar Leoparı dostumuz, hepimizin yüz akı. Oraya tırmanan, Everest'e tırmanan ilk Türk'le de oturup konuşmuştuk. Çok ilginç bir şey anlattı aslında. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Akut'un da başkanı biliyorsunuz değerli dostum. Dedi ki, ya daha doğrusu ben sordum, şeyi merak etmiştim. Hani ölüp orada bazı çok zor noktalarda donarak ölen dağcılar var.
O dağcıları aşağı indirmek neredeyse imkansız. Ve o dağcılar orada işe yarıyorlar. Ne olarak kullanılıyor biliyor musunuz? Donmuş cesetler yol gösterici olarak kullanılıyor. Yani bir yerden geçerken tabii çok böyle hani onun yanından sağa dönün sola dönün değil ama evet gerçekten donmuş ve hayatını o zirveye tırmanmaya adamış olanların orada kendilerine yardımcı olduğunu söylemişti Nasuh Mahruki dostum. Gerçekten çok ilginçti. Ben bir yerde okumuştum, doğru mu diye sordum. Tırmanış esnasında ya da inerken pek çok alet kullanıyorlar biliyorsunuz ama onlardan da yararlanıyorlarmış. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Sevgili Nasuh Mahruki'ye de buradan selamlarımızı gönderelim. Evet, madem zirveyle başladık, başka zirve gelsin. Şimdi Ağrı Dağı'nın efsanesi var. Ağrı Dağı Efsanesi romanının yazarı. Siz bir Ağrılısınız, o yüzden size sorabiliyorum. Nazım Hikmet midir, Orhan Pamuk mudur, Yaşar Kemal midir yoksa Sebahattin Ali mi?
Tabii ki Yaşar Kemal'dir.
Tabii ki Yaşar Kemal'dir. Doğru yanıtı geliyor. Teşekkür ediyorum. Ne romandır ama değil mi?
Çok iyi.
Sonra Zülfü Livaneli filme çekmiştir. Gerçekten kendisi bir Adanalı olan büyük usta Yaşar Kemal'in satırları. Peki bu kadar hani tamam Survivor'da da başarılı oldunuz ama sporla bu kadar iç içesiniz. Spor eğitmenliği falan düşünmüyor musunuz?
Tabii ki ben zaten 10 yıl beden eğitimi öğretmenliği yaptım.
Nida.
Daha yeni bir ara verdim kariyerime. Tekrardan dönüşüm de olabilir belki. Bunu antrenörlüğe de çevirebilirim. Ama eğitimle alakalı zaten her gün bir şeyler öğreniyoruz, okuyoruz.
Antrenörlüğü ve onu uygulamanız gerekiyor değil mi?
Evet, okuyoruz, onları paylaşıyoruz.
Artık bir pazar oluştu. Yani insanlar da sağlıklı yaşam adına sporla iç içe olma.
Evet.
Kentli nüfus özellikle buna bütçe ayırıyor. O yüzden kişisel eğiticilerin de çok büyük ağırlıklı önemi ortaya çıkıyor. Şimdi efendim sizi gümüş madalya aldığınız bir aktiviteyi hatırlatmak istiyorum ama oradan ilginç bir soru soracağım. 2009 yılında İtalya'nın Pescara kentinde gerçekleşen evet 16.
Orada aldım o madalyayı da orada aldım, evet.
Akdeniz oyunlarında <laughs> siz gümüş madalya almışsınız. Peki oraya kaç ülke katılmıştı diye soruyorum. 32 mi, 24 mi, 23 mü yoksa 35 mi?
35-32 değil. Kesinlikle 20, 23, 23, 23.
23 doğru yanıt, kutluyorum. 3'te 3 oldu vallahi, tebrikler.
Teşekkürler.
3'te 3 oldu, gayet güzel gidiyorsunuz. Bu arada size baktığımda hani burnunuzda hafif bir eğiklik görüyorum.
O tabii darbelerden.
<laughs> O şeyden ama yüzünüzün çizgileri açısından baktığımda Türk Cumhuriyetlerine doğru gidecek gibi hissediyorum. Bir Tatar havası var. Doğru mu efendim?
Evet, Kafkas göçmeniler.
Nerelisiniz? Kafkas göçmeni aileniz.
Benim babamlar, evet.
Hı hı.
Annemler de Erzurum Oğuz Türk'ü onlar da.
Onu eğer Kınık boyundan.
Kınık boyundan gelmeler. Ben biraz tarihe de meraklı olduğum için kendi kökenimi araştırma fırsatı bulmuştum.
Hı.
Üniversitede falan çok meraklıydım ve iyi bir tarih hocamız vardı o zaman bizim. Onunla beraber hep araştırırdık böyle kendi soy ağacımızı falan.
Gözler falan da çekik çünkü şeyiniz.
Yani var bizde bir Kafkas göçmenliği var babamlar tarafından.
Baba tarafından, anne tarafından da Oğuzlar.
Karapapak Türkleri onlar.
Karapapak Türklerindensiniz.
Evet.
Aa, tamam. Çünkü yüzünüzde öyle bir ifade de var.
Evet. Evet.
Dördüncü sorudayız. Madem ta oralara gittiniz, ben de size oradan bir soru sorayım. <laughs> Kafkasya'nın en yüksek dağı olan Elbrus acaba Rusya'da mıdır? Romanya'da mıdır? Ukrayna'da mıdır? Yoksa Moğolistan'da mıdır?
Rusya'da.
Rusya'da 4'te 4 oluyor. Şahane yarışıyoruz vallahi. Kutluyorum sizi.
Daha önce de gitmiştim Rusya'ya.
Gittiniz mi oraya?
Evet. Çok çok müsabakalara gittik, kamplara gittik.
Evet.
Oradan öyle kısa edindiğim bir bilgiydi bu.
Bilgiydi. Harika. Peki şimdi bu arada siz 2017'de ne yaptınız? Dereceye girdiniz mi yoksa?
2017'de Survivor'a gittik. Orada ikinci olduk.
İşte ikinci oldunuz değil mi?
<laughs> Evet.
Yani düzenli izleyemediğim için karıştırıyorum. Özür diliyorum.
Evet.
Hakikaten karıştırıyorum ama şimdi yine 2015'te birini soracağım.
Teşekkürler.
2015 Survivor All Star programında şampiyon olan kişi Turabi miydi, Hilmi Cem miydi, Atakan mıydı yoksa Ögeday mıydı diye soruyorum.
Tur abiydi.
Turabi'ydi, doğru yanıtı geliyor. 2015'te de Turabi olmuş. 6. sorudayız. Bu kez bokstan bir soru gelsin. Şimdi size 4 tane lisans sayacağım. Bunlardan bir tanesi boksun lisans türlerinden, diğerlerini biz biraz uydurduk. <laughs> Öyle demek istemezdim ama. Şimdi acaba hangisi boksun lisans türlerindendir? Ferdi lisans mı, sör lisans mı, süper lisans mı, orta lisans mı?
Ferdi lisans tabii ki.
Ferdi lisans tabii ki.
<laughs>
Şimdi 4 tane yer sayacağım. Bunlardan bir tanesinde Hindistan cevizinin kullanılmasını asla önermiyorlar. Çünkü zarar verici oluyor. Acaba bu Hindistan cevizinin kullanılmaması gerektiği yer pişik önleyici krem midir, cilt nemlendiricisi midir, deodorant mıdır yoksa araba cam suyu mudur?
Araba cam suyu tabii ki.
<laughs> Araba cam suyu tabii ki, doğru yanıtı geliyor. Arkadaşlarım bu soruyu nereden buldunuz da konusu boksör olan birine sordunuz diye ben de onlara sonra soracağım. Ama tabii ki genel kültür böyle bir şeydir. Her alandan soru gelebilir. İşte o sorulardan bir diğeri gelsin. Çok güzel yarışıyorsunuz. 7'de 7'yiz, 8.
Teşekkürler, sağ olun.
sorudayız. Tarihçilerin kutbu olarak da bilinen dünyaca ünlü ismimiz Halil İnalcık mıydı, Mehmet Fuat Köprülü müydü, İlber Ortaylı mıydı yoksa Canan Karatay mıydı?
Halil İnalcık.
Halil İnalcık doğru yanıtı geliyor. Gerçekten bugün eğer bir tarih bilinci varsa hepimizde mutlak popüler tarihçilerin de bunda katkısı vardır ama Halil İnalcık okumuş binlerce öğrencisi var. Ama hani tarihe meraklı ve tarihi anlamaya çalışan herkesin de okuması gereken çok önemli bir isim.
Son iki sorumuz galiba.
Evet, son iki sorudayız. Harika yarışıyorsunuz. Hazır mısınız? Şimdi de Nobel ödüllerine gidiyoruz. Ben size Nobel ödüllerinin hangi ülkede verildiğini sormak istiyorum. Fransa mı, İtalya mı, İngiltere mi yoksa İsveç mi?
İsveç.
İsveç doğru yanıtıyla 9'da 9 oluyor işte. Tebrik ediyorum. Derler ki boks sert bir spordur ama keşke spor olmasa. Bir de bunlar var biliyorsunuz.
Evet, bunlar konuşulmuştu.
Yani konuşuldu. Çok konuşuldu. Biraz evvel felsefesini konuştuk. İşte mantığını anlamaya çalıştık ki ben izleyicisiyim. İçinden biri olarak bazen böyle ya gerçekten bu noktaya gelmese dediğiniz hani hakem hatalarından dolayı birinin aşırı yıpratılması çok ender de olsa ölümler de oldu biliyorsunuz. Sizi böyle çok acıtan bir şey var mı?
Ya tabii ki boks baktığımız zaman aslında şiddet sporu ama diğer taraftan baktığımızda şiddet olmayan bir spor yok.
Şiddet
Yani bütün sporlarda var şiddet, ufak da olsa.
hayatın her alanında var.
Bizdeki sadece bir hani kurallar da şiddetli, hani kurallar dahilinde bir şiddet uyguluyorsunuz. Hani kontrolsüz bir güç yok orada sonuçta.
Anladım.
Sadece birisi daha güçlü oluyor, birisi ondan biraz daha, evet, daha dayanıklı oluyor, daha akıllı oluyor, daha teknik oluyor ve kazanan tarafı oluyor.
Ve daha dayanıklı oluyor. Biraz daha tekniğini geliştirmiş oluyor. Evet, daha da akıllı oluyor.
Beni mutlu eden şu mesela, orada bir mücadele ediyorsunuz. Karşınızdaki insanla belki birbirinizin canını yakıyorsunuz. Ama sonuçta el ele sıkışıyorsunuz ve orada da sporun fair play'ini yansıtıyorsunuz.
O bitiriyor. Yapıyorsun.
Ben mesela hiç şiddet barındırmayan, sonuç açıklandıktan sonra şiddete dönüşen birçok olay görüyoruz. Bu hayatın içinde de var gerçi.
Sporda biliyorum diyorsunuz. Evet. İçeriden birinden duymak istedim bunu.
Hani o yüzden ben öyle düşünmüyorum yani.
Tahmin ettiğim şeyleri.
Boks çünkü ilk olimpik sporlardan birisi.
Anladım.
Siz de bilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani 5000 yıllık bir mazisi var yani boksun.
Başladığındaki ilk sporlardan birisi. Tabii aslında yine kendileri dövüşmeyi birazcık da dövüşün pornosunu görmek isteyenlerin ortaya çıkardığı. Hani elini böyle yaptığında onu öldür anlamında. Çünkü yaşamın değerinin olmadığı dönemde ya da kendi yanında savaşan esir savaşçıları, yani gladyatör dediklerimizi yok etmek için ortaya çıkmış ama sonra kurallara bağlanmış bir dal. Ben tekrar edebiyatın bağışlayıcılığına ve şeye geçmek istiyorum, güzelliğine geçmek istiyorum. Son sorumuz da size. Şimdi 4 tane roman sayacağım. Bunlardan bir tanesi bir başka yazarın. Yani o yazarın da adını söyleyeyim. Franz Kafka'nın. Franz Kafka'nın kendi ülkesi ve yaşadığı bunalımlarla ilgili ortaya çıkan durumu ve hukuktaki eşitsizliğin bazen insanı alt üst ettiğini anlatan çok önemli kült bir eseri. Oysa ben size Stefan Zweig'ın romanlarını soracağım. Bir tanesi ona ait değil. O hangisi, onu bulmanızı rica edeceğim. Amok koşucusu mu, olağanüstü bir gece mi, bir kadının 24 saati mi yoksa dava mı diye sorsam.
Dava.
Dava tabii. Dava Franz Kafka'nın çok önemli bir romanı ve 10'da 10 kutluyorum sizi, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun valla, çok mutlu oldum geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Bize zaman ayırdınız.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Ben size her zaman olduğu gibi Velder'den bir armağanımız var.
Çok teşekkürler.
Güle güle kullanın, kollarınızı süslesin, zamanı <laughs> akılcı kullanmanızda yardımcı olsun. Birlikte kapatalım programı. Efendim bugün bizim bu programımızı izleyen, abone olanlardan şimdi gelecek olan soruyu doğru yanıtlayan 5 kişi Bircan Yıldırım'ın Hayat Cesurlara Torpil Geçer adlı bu kişisel yetenek ve psikoloji kitabını kazanacak. Gerçekten çok ilginç bir kitap. Kaçırmayın diyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
Birlikte kapatalım. Bir sonraki programda görüşene kadar yüzünüzden gülümsemeyi, aklınızdan soru işaretlerini eksik etmeyin diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. İyi günler.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum?